Çukurca Belediye Başkanı sizi ziyaret etti. Nasıl buluyorsunuz belediye başkanınızı?
Belediye başkanımızda herhangi bir sıkıntımız yok.
Hı.
Belediye başkanımızdan şahsından memnunuz.
Evet.
Fakat belediyemizin herhangi bir gelir kaynağı yoktur.
Evet.
Gelir kaynağı olmadığından dolayı herhangi bir hizmet yapamıyor.
Hı hı.
Ve şu anda en kısıtlı geliri olan bizim belediyelerimizdir.
5 yıllık bir BDP iktidarı vardı bizim ilçemizde. O zaman içerisinde bizim Mehmet Başkan'ı zaten görevde almışlardı o zaman sistem tarafından.
Hı.
29 Mart 2013 tarihinden beri biz belediye başkanı görevini yürütüyoruz. Şu anda da tabii ki önümüzde yaklaşık 1,5 ay kalmış, seçim sürecine başladık.
Hı.
Bu ile ilgili artık yeni başkan adayımız Servet Tunç, gerçekten de biz BDP olarak kazanmak şeyimiz, yani biz kazanmışız daha doğrusu. Yani halka ne kadar kıtlık bir hizmet de yapmış olsaydık yani sonuçta belki Çukurca'nın %80 sorunları gidermişiz bugüne kadar. Tabii ki şu anda da esnaflarımızla ziyaret edip vedalaşmak istiyoruz artık. Yani belki bugüne kadar esnaflarıma karşı bir eksikliğimiz olmuşsa artık esnaflarımızdan şey dilemek istiyoruz. Yani hani bir haksızlık yapmış mıyız yapmamışız, esnaflarımızdan günlüğü almak için esnaflarımızı tek tek ziyaret edip yeni sürece, yeni seçim sürecine başlamak için gerçekten de artık ev ev, hane hane, dükkan dükkan biz ziyaretlerimize başlamıştık. Umarım ki halkımız zaten şu konuyla ilgili çok sağduyuludur ve Çukurca'nın %90'ı şu anda zaten BDP'nin desteklediğini herkes de iyi biliyor.
Başkan, bir seçim şeyi var mı? Yani bir seçim havası var mı burada?
Yani Çukurca daha doğrusu gerçekten seçim havası belki seçim bittikten sonra hemen yani 2009'dan beri biz seçim aldık. Yani yaklaşık bir yıldır Çukurca'nın hava seçimi var. Yani genelde de öyledir. Yani gerçekten de şu anda da Çukurca'da aynı noktadayız. Yani belki bir yıldır biz seçim çalışmalarına başlamışız yani. Belki resmiyatta bir şeyimiz yok ama fiil olarak biz çalışmışız. Daha doğrusu yani sistem partiler bizden daha önce de başlamışlar. Belki 2009'dan sonra o partiler artık startı vermişti ama biz BDP olarak zaten hizmetlerimizle, halkla ilişkilerimizle, halkın birlikte şeffafçılık olarak bir belediye yaptığımız için gerçekten o sıkıntımız yok. Zaten yaklaşık bir yıldır biz de startımızı vermiş artık yaklaşık 2 ayda da yani artık sıklaşmışız bu konuda. Yani halkımıza da güvencemiz susuzdur zaten o konuda. Yani seçimi hani yaklaştık da halka yine evlere, hanelere yeni mi gidiyoruz? Hayır, öyle bir mantık yok. Çünkü biz halkla iç içeyiz. O yüzden seçim havası Çukurca'da gerçekten var. Burada biz parti olarak, BDP olarak gerçekten sıkıntımız olmadığı için zaten biz seçimi kazanmışız. Şu anda da ben Servet Başkanı ve Eş Başkanı Hilal Duman'ı gerçekten şu andan, şu saatten tebrik ediyorum. Yani onu yeni görevlerinden başarı diyorum. Umarım ki kotamızı belki %80, %90'lara artık seçim şeyimizi aşarız yani sıkıntı olmaz.
Başkanım.
Debaş.
Sen sevmedi, seçim.